Merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Ama her öldüğümüzde Çağlar'ın F P S'i düşüyor.
Evet arkadaşlar. Tık'ın da anlattığı gibi her öldüğümde çankı yükselterek F P S'i düşüreceğiz. Bakalım oyun sonuna kadar yaşayabileceğiz mi?
beş dakikaya Çağlar çıldıracak arkadaşlar. Komik editli video geliyor o zaman.
Yok ya. Allah Allah.
Şu an
Yol yaparken düştüğü zaman bile mecburen düşürecek.
aynen öyle. Şu an e, on altı çanktayım. E, şu an sekiz yüz küsur F P S alıyorum. Ama normalde daha az alıyorum tabii.
Ama birazdan ona düşecek.
Normalde bakın gördüğünüz gibi. Şu an yüz falan alıyorum. Yani iki iki çank yükselteceğim. Bakalım video sonunda nereye doğru gidecek. İlk fight'ta başarılı olduk.
Gel buradan maviye.
Minutları atalım.
Geldim abi.
Yani ya nasıl bir yol yaptın ki buraya? Doğru dürüst bir şey yap da çıkabilelim.
Boyum yetmedi. Kaldım. Oo, yol kapalı, düşme. Ee, canları çok az. Vurdun. iki. Kırdın. Aa, şimdi düşür bakayım F P S'ini.
Şimdi düşürelim. on sekiz yaptım.
Bir süreden sonra bir üçlü dörtlü düşürmeye başlayalım.
Bakalım nasıl olacak.
Çünkü biraz zorlanacağız gibi duruyor.
Bayağı hem de biraz ne?
Mavileri bir halledersek ama. Ya of.
Göz var nizam var ne yok ya.
Ben bunu
Adamlar tabut gibi yükseltmişler ön tarafını. Sen salak gibi önden kırıyorsun.
yandan kıracaktım. Kıramadım. Patladım. Sen bence bizle oyna, yoksa işin kesat. Ya bu blokların üstüne bir daha blok koyup yol yapan kimse bizim takımdan kafasına vuracağım yumruğu ha.
Hmm.
Aman ya Rabbi, bu adam challenge yaparken bile hepsini öldürebiliyor.
Oha oha oha, pinge bak.
Karşıdaki de mavilerden birine ping var.
Neyse. Pingin bokunu öldük ya.
Bir daha düşür bakalım, bir daha düşür bakalım.
Düşürdüm.
Kaç yaptın?
yirmi çank şey yükselttim. yirmi çanka yükselttim. Şu an hala normal oynanabilir kıvamda.
O altmış dörde kadar çıkabiliyor ya en fazla.
Muhtemelen muhtemelen yirmi dört yirmi beşten sonra drop yemeye başlayacağım gibi geliyor.
Bakalım bakalım. La ben daha hiç adam öldüremedim.
Benim iki öldürmem var. Sağ tarafta öyle yazıyor.
Yani bir de yatak, kırmızı yatak çalma kalıbına. Ne diyor bu şimdi? Kötü kötü kelime.
Oo.
Neredesin?
Kestim.
Benim hiçbir şeyim yok ya. Gideyim bari beyzi biraz kasılayım. Orta yol yapınca ben direkt rushlıyorum hep. Hiçbir şey almadan. Yeşiller kaldı. Tabii bizim hiç elmaslara yolumuz yok. Yeşil geldi.
Yeşilin adasındayım. Bir alev topuna ihtiyacım var.
Yeşil de, yeşil de bizim adada. Öldü.
Tamam, ben hala yaşıyorum. Oğlum bu G F D çok tanıdık geliyor la. Sana da öyle geliyor mu? Yeşillerde G F D diye biri var.
Gördüm de yok.
Gene tuzak attı ya. Bir alev topu lazım. Atabilir misin?
Alev topu atamam çünkü adam benden önce fırına aldı. Hace bloğum var.
Acil alev topu lazım.
Ben orada oyalayayım kendimi, çekeyim. Sen düş.
Yok yok, ben yük-, yüksekteyim. Hani buradan düşersem sıkıntı.
Adamın ikimiz beraber dalarsak alırız.
E nasıl ki kıracağız? Alırız da nasıl kıracağız?
Birimiz oyalanacak, birimiz vuracak.
Oo, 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 oo. Ping mi var bende? Ne bu? Adamlar bir anormal vuruyor.
Aa.
on beş pingim var.
Oğlum bunlar kılıcı mılıcı büyülemiş. Biz elmas yol yok.
Yap.
Yapamam. Ben uğraşamam. Bizimkiler işe yarasın. Ben gidip adam öldürüyorum. Bak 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 bak. Aa yeşil ortada, ikisi de orada tamam. Geliyorlar.
F P S yalnız hiç mutlu etmiyor beni ya.
Niye?
İstediğim kıvamda değil şu an, bilmiyorum.
E düşür o zaman iyice.
Ee, yani videodan dolayı elleyemiyorum ama şu an hiç istediğim kıvamda değil.
Ha. Düşmesi konumunda mı?
Ya yok kanka, çok fazla. <laughs> Allah Allah.
Ha.
Niye ben fazlalığından rahatsız oluyorum? Düşüklüğünden rahatsız oluyorum.
Ne bileyim, video konusu o ya.
Rahatsız ediyor çok felaket.
Yeşillerin adamın pingli. Yeşil geliyor bize elmastan.
La sal da alayım la.
Böyle
Sal da alayım la.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
uğraşıyoruz ya.
Bak nasıl kudurtacağım şimdi. S. Yeşile geldi. Gidiyor. Yardım. Ortadan da geldi. Bu ne oğlum ya? Düştü lan, kim düştü bizden?
Aman aman. Bu arada ben daha yeniden beri F P S şeyi ayarlamadım. Ee, chunk arttırmadım. Yanlış hatırlamıyorsam iki kere öldüm. Onun da bir chunk'ını arttırayım.
Sen, sen toplu bir arttır bakalım.
yirmi beş yaptım hadi, bir tane de cezalı. Hala yukarıda biri var.
At. Evet. Göremiyorum ama kendisini.
Aşağı adım adım inmeyi tercih ediyor beyefendimiz.
Gördüm. Beni atmaya çalışıyor ama
Ben kestim.
easy bro. Bir tane daha geldi yeşil.
Biraz acı çekmeniz lazım kazanabilmemiz için. Elmas elmas geziyorum.
Evet. Hmm, geliyor yeşile.
Kılıca basacağım. Biraz daha dayan.
Bizim mal yatağı kırıyor.
Yazık kafana.
Sebep?
Bilmiyorum.
Kanka iki tane alev topum var. Adamları hala hala gider hallederim.
Aa, adam bize obsidyen yaptı. Ama biraz tehlikeli. Şöyle adamı kapatayım da görmesinler. Şimdi ben base'deyim zaten. Base'de aa, ortadan geliyor iki tane. Malın biri aşağı düştü yoldan. Attım. Düşmedi mi?
Şu an bütün map'in elmasını dolanarak adamları gidip kıracağım.
Hayır.
Oo öldüm. Çok felaket öldüm hem de.
Düşür.
Düşürelim. Yükseltelim. yirmi yedi yaptım. Çatıda biri var. Önden gelecek.
Gördüm. Bekliyorum ben onu. Ya gelin işte. Bu nasıl bir adı oldu? Ağzını vereyim ya. Çatıya çıktı.
Evet.
Ama biz opsiyiz.
Yine de adama şey verme.
Sana doğru geliyor.
Ben o değilim ki.
Sen nereye gittin?
Adaya bizim elmaslara giden yolumuzu kapatıyorlar. O yüzden elmasa yol yapıyorum.
Uf!
Düştü mü?
Hayır.
Sadece yukarı çıkıyor ya. Çok sinir etti. Ortadan kimse yok.
F P S yüzün altına düştü artık, stabil.
Çatıdaki bir... Ama birazdan on yirmi olur. Yatağın yakınında düşman algılandı. Nasıl?
Tuzak bastım bilerek. Bakalım bir alev topuyla gidiyorum yeşillere, ne yapabileceğim. Yeşillerin adasında da bir kişi var şu an.
Malın biri bana alev topu attı ama tutturamadı.
Hop hadi bakalım. Bakalım, konuşamadım. Öldüm ama önemli değil.
Oğlum Beyza alev topu fırlat.
Ee, yirmi dokuz, otuz, otuz yaptım hadi.
Kırdın?
Kırdım kırdım.
Nice.
Of, F P S çok kötü şey droplanıyor şu an.
Yok ya. Allah Allah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. G F'de kafana vuracağım oğlum senin, bekle.
Alev topuyla öldüreceğim onu.
Benim buraya yaptığım yol nereye gitti ya?
Nerede eleman? Bir hala çatımızda mı?
Çatıda. Evet. Hala bekliyordu.
Hop kardeşim. Ne yapıyorsun, iyi misin? Sana gelecek sekiz can. Yok sana gelmiyor. Çıktın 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 çıktın. Vur bir tane kafama düşür.
Yok.
At kafama. Hop.
Kessem.
Evet. Aa lan sonoyuncu değilmiş ki.
Bir, bir kişi daha var. Ama nerede?
Adalarındaki olabilir mi acaba? Adasında bir kişi vardı.
Gidelim bakalım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yatağın içinde.
Çıkmasını bekleyin, çıkmasını bekleyin. Görünmez değil mi? T N T var oğlum bizim onunkinde, koysana işte. Koy. La T N T'yi koy la. Aa düştü.
Aha enayi.
Aha ez.
S, G G.
G G.
S. Çerez. E, mayonez.
Mayonez.
Ketçap. E, barbekü sos. Ranch sos. E, patates sos. Yes. Bu ve bunun gibi yeni videolar için like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.